Sevgili yükselen balıklar, 2021 yıllık ve Ocak aylık yorumlarına hoş geldiniz. Sevgili dostlar, astrolojide bütün öngörüler yükselen burç üzerinden yapılır. Dolayısıyla eğer yükselen burcunuzu bilmiyorsanız yorumlar kısmına doğum tarihinizi, doğum saatinizi ve doğum yeri bilgilerinizi il ilçe bazında net bir şekilde yazarsanız en kısa sürede sizlere geri dönüş yapacağım. Evet sevgili yükselen balıklar, 2021 yılı yorumlarınıza geçmeden önce dilerseniz 2021 yılında tüm dünyayı, insanlığı, ülkemize neler bekliyor? Kısaca bu konulardan söz edelim. Sonra size özel yorumlara geçelim. 2020 yılına zorlukların ve zorlanmaların yılı dersek sevgili dostlar, 2021 yılı dönüşümün ve aydınlanmanın yılı olacak diyebiliriz. Satürn'ün Kova burcundaki ilerleyişi, Jüpiter'in de kendisine eşlik etmesiyle birlikte özellikle teknolojinin insanlıkla birleştiği, bu arada müthiş bir uyumun kurulduğunu gösterecektir bize 2021 yılında. Kova burcu topluluklarla, gruplarla, gelecekle alakalıdır, teknolojiyle alakalıdır sevgili dostlar. 2021 yılında teknolojik gelişmeler sonraki tabii 2-3 yılda kapsayacak şekilde büyük bir hızla ilerleyecektir. Ve Jüpiter'in de buradaki transitiyle birlikte bu durum bütün dünyaya sirayet edecek ve belki de teknoloji hayatımızın her alanına fazlasıyla girecek diyebiliriz 2021 yılında. Yine bununla birlikte Uranüs'ün Boğa burcundaki seyriyle birlikte finansal konular çok fazla önemli olacak. Kova burcundaki Satürn ve Jüpiter transitinin Boğa burcundaki Uranüs'le yaptığı zorlu açı belki de dijital paraların daha öne çıkacağını, çok daha fazla önemseneceğini ve para konusuyla ilgili büyük bir dönüşümün ve değişimin yaşanacağını gösteriyor dünya üzerinde. Tabii bu durum finansal anlamda büyük finans kuruluşlarının biraz zorlanmaları, belki birleşmelere gitmelerine de sebep olacaktır diyebiliriz. Ay düğümleri, Kova burcundaki Satürn-Jüpiter transiti, Boğa burcundaki Uranüs transiti tamamını bir araya getirdiğimizde büyük bir aydınlanma, büyük bir dönüşüm yılı ve teknolojinin çok fazla hayatımızda yer aldığı bir döneme ilerliyoruz sevgili dostlar. Bununla birlikte tabii 2021 yılı birazcık suya ve gıdaya ulaşma anlamında zorlukların olduğu bir yıl olabilir. Kıtlık ve kuraklık 2021 yılının ana temalarından biri olabilir gibi görünüyor maalesef tüm dünya için. Çünkü özellikle suyun olmaması, suyun azalması, bununla birlikte tarım üretimlerinin, rekoltelerin düşmesi ve dünya nüfusunun da hızlı bir şekilde artıyor olması gıda problemlerini, halkların, insanların, kişilerin gıdaya ulaşımını biraz daha zorlaştıracaktır diyebiliriz. İşte bu durum, kıtlık ve kuraklık durumları Kova burcundaki Satürn ve Jüpiter'in seyriyle birlikte halkları, toplulukları, grupları harekete geçirebilir. Halihazırda ay düğümlerinin de ikizler yay aksında, yani aydınlanmayı anlatan bir aksta yer alıyor olması, özellikle çok uluslu devletleri zor günlerin beklediğini gösteriyor bize sevgili dostlar. Burada Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği gibi içinde çok fazla birbirinden farklı ulusun bulunduğu gruplarda, ülkelerde, topluluklarda ayrışmaların olabileceğini veya ayrışmalar olmasa bile halklar arasında büyük çatışmaların, gerginliklerin olabileceğini gösteriyor. Evet, 2021 yılının ana temaları bunlar. Peki 2021 yılında sizleri neler bekliyor sevgili yükselen balıklar? Şimdi onlara geçelim. 2021 yılı sevgili dostlar 12. evinizde Kova burcunda Satürn ve Jüpiter transitiyle girdiğiniz bir yıl. 12. ev bizim iç dünyamızı, bilinçaltımızı anlatır. İnsanlara göstermediğimiz gizli saklı duygularımızı anlatır. Dolayısıyla buradaki Satürn ve Jüpiter transiti biraz sizleri zorlayacaktır diyebilirim. Biraz korkularınızı ortaya çıkaracaktır, endişelerinizi ortaya çıkaracaktır. Özellikle psikolojik sağlık anlamında biraz zorlandığınız bir dönem başlıyor diyebilirim maalesef sizlere sevgili yükselen balıklar. Ancak tabii korkmamak lazım. Satürn astrolojide büyük bir öğretmendir. Aslında burada sizi korkutmak, sizi üzmek, yormak, hastalandırmak için gelmiyor. Tam tersi görmezden geldiğiniz konuları gözünüzün önüne getirip su üstüne çıkarıp bunları çözmenizi istiyor olacak. Eğer bunları çözerseniz de 2023 yılıyla birlikte de ödüllerini alacağınız yeni bir döneme gireceğinizi söylüyor bizlere Satürn gezegeni. Şimdi sevgili yükselen balıklar, bu yıl birçok kişi işinden ayrılabilir, işini bırakabilir, yeni bir döneme geçebilir. Çünkü ay düğümleri de yay ve ikizler aksında. Ay düğümlerinin transitleri bizim için çok önemlidir. Güney ay düğümü yay burcunda olacak sizlerin 10. evinde, kuzey ay düğümü de 4. evinizde ikizler burcunda yer alacak. Burada birazcık işinize çok fazla yönelebilirsiniz. İşinizle ilgilenmek isterken ailenizi ihmal edebilirsiniz ama aslında evren de size tam tersi mesajı veriyor. İşini bırak, ailene dön. Dolayısıyla aslında burada işinizden ayrılabilirsiniz, emekli olabilirsiniz, bırakabilirsiniz derken bunu söylemek istiyorum sizlere.
Evrenin mesajını yerine getirmekte fayda var. Ailenizle ilgilenmeniz gereken bir döneme giriyorsunuz. Sevgili yükselen balıklar. Buradaki aile tabii sadece evliyseniz eğer eşinizi, çocuklarınızı anlatmıyor. Hem evliler için hem bekarlar için anne ve babalarını da anlatıyor sevgili yükselen balıklar. Dolayısıyla birazcık bu konulara eğileceğiniz bir yıl olabilir 2021 yılı. Bununla birlikte Boğa burcunda bir Uranüs transiti var sevgili dostlar, biliyorsunuz. Boğa burcu tabii astrolojide sizlerin kaçıncı evinizde yer alıyorsa o evle ilgili sürprizlere, aniliklere, yeni gelişmelere gebesiniz demektir. Bunları beklemeniz gerekir. Boğa burcu sizin haritanızda 3. evinizi anlatıyor. 3. evde iletişimleri anlatır, yakın çevremizi anlatır, kardeşlerimizi anlatır, ticareti anlatır, eğitimleri anlatır. Demek ki kardeşlerinizin hayatında da veya ticaret yapıyorsanız, ticaretle uğraşan bir yükselen balıksanız bu alanlarda da sürpriz, ani gelişmeler hayatınızda olacaktır diyebilirim 2021 yılında. Burada belki de kardeşlerinizin ani evlilikleri olabilir veya kardeşlerinizin bir çocuk gündemi olabilir diğer astrolojik göstergelere baktığımda da. 2021 yılında böyle güzel sürprizlere de hazırlıklı olmanızda fayda var. Peki 2021 Ocak ayında sizleri neler bekliyor sevgili yükselen balıklar? Şimdi kısaca onlardan söz edelim. Sevgili yükselen balıklar, Ocak ayı ile birlikte Güneş sizin 11. evinizde olacak. 11. ev astrolojide yükseleni destekleyen çok güzel bir alandır. Demek ki enerjiniz yüksek bir şekilde gireceksiniz Ocak ayına. Burada özellikle toplumsal çevreniz, arkadaşlarınız, gruplar, dernekler, vakıf çalışmalarıyla ilgilenebilirsiniz. Ya da siyasetle ilgilenebildiğiniz bir dönem olabilir. Yine 11. ev astrolojide teknolojiyi, geleceği anlatan bir alandır. Bu konularla ilgili gündemleriniz olabilir sevgili dostlar. Ve Mars da haritanızda ikinci evinizde olacak. İkinci ev astrolojide parayı anlatır, maddi ve manevi değerlerimizi anlatır. Mars burada Koç burcunda kendi evinde güçlü olacak. Demek ki parasal kazançlarınızı artırma konusunda da enerjinizin yüksek olduğunu söyleyebilirim sevgili yükselen balıklar. Ve bununla birlikte Venüs de kariyer evinizde Yay burcunda yer alacak. Venüs şanstır aynı zamanda astrolojide. Aşkı, ilişkileri, parayı da anlatır. 10. evinizdeki bir Venüs transiti belki İş yerinden bir aşkı da getirebilir, kariyer hayatından bir aşkı da getirebilir sizlere. Ancak tabii bir finansal gösterge Venüs aynı zamanda. Demek ki kariyer getirilerinizi artırdığınız, belki beklemediğiniz güzel bir zam aldığınız bir dönem olabilir Ocak ayı sizler için. Evet sevgili yükselen balıklar, 2021 genel anlamda zorlu etkilerle geliyor olsa da Ocak ayında olumlu güzel etkilerle giriş yapıyor olacaksınız. Dolayısıyla moralleri bozmaya gerek yok. Astroloji olacak demez hiçbir zaman ve etkileri söyler bize sadece. Eğer Satürn ve Jüpiter'in 12. evinizdeki transitini içselleştirir, kabullenir, direnmek yerine kabullenişle birlikte hareket ederseniz o değişim ve dönüşümle birlikte hayatınızda tanımadığınız, bilmediğiniz yepyeni bir döneme doğru geçersiniz ve bu dönem sizin için de olumlu olur. Sizler değişime açık bir burçsunuz zaten. Balıklar değişken bir burçtur. Değişimleri de severler. Ancak tabii birazcık enerjiniz de zaman zaman çok düşük olabilir. Bu yüzden sizleri uyarmak zorunda kaldım. Sakın moralleri bozmaya gerek yok. Evrene direnmeyin, kabullenin. Emin olun ki bu kabullenişle birlikte yepyeni bir kimlik, yepyeni bir benlik oluşturacaksınız. Ve 2023 ile birlikte bambaşka bir hayata adım atacaksınız sevgili yükselen balıklar. Evet sevgili dostlar, bundan sonraki dönemde aylık burç yorumları, gezegen transitleri, yeni ay, dolunay videoları ve zaman zaman da astrolojiye dair bilgi ve eğitim videolarıyla birlikte olacağız. Görüşmek üzere, sevgiler, hoşça kalın.